Kıymetli çocuklar, sevgili çocuklar, bugün 1 Muharrem yeni yıldır, tamam mı? Yeni yılınız hayırlı olsun. Muharrem ayınız mübarek olsun. Hayırlı nice yıllar inşallah. Allah size güzel, uzun ömür, hayırlı ömür versin. Çok yaşayın inşallah. Şimdi yeni yılımız için hediye çeklerini veriyoruz. Ama bazılarınıza fazla çıkar ama yine de yakındır birbirine, değil mi? Seviniyor musunuz? Biz de seviniyoruz. Size çok teşekkür ediyoruz. Camimizi şenlendiren, camimizi güzelleştiren sizsiniz. Allah sizlere eksik etmesin inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Yeni yılınız hayırlı olsun. Yeni yılın hayırlı olsun. Çekeceğim buradan ne gelirse. Tamam mı? Hadi bismillah. Hadi bakayım.
2 lira çıktı hocam.
Güzel, hayırlı olsun. Al bakayım. 5 de çıkabilir ha. Ne çıktı? 1,5. Eyvah. Küçüksün. 2,5. Sana?
1 TL. 1 TL.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bakkala gidelim. Alışveriş yapalım.
5 TL. Kime? 5 lira çıktı.
Heh, bak gördün mü? Ne yapalım? Şansına.
Hocam ben
Hayırlı akşamlar diliyorum şimdi. Hayırlı.